Üç, iki, bir.
Ne diyor siz? Hayaller ve hayatlar.
Hayaller ve hayatlar.
O kızın anası benim.
Sen niye geldin ya?
Kız burada, ana burada.
Git fırtınaya cezasını kes.
Koçarı!
Yeni bölümde Eleni'nin Trabzon'dan gitmeden önce Esme'den gizlice aldığı saç teli ileride önemli bir gerçeği ortaya çıkaracak. Eleni bu saçla yeniden D N A testi yaptıracak, Adil ile Esme'nin kızı olduğunu öğrenecek. Ancak bunu hemen açıklamayacak çünkü Adil'in geçmişte öğrendiği tek bir gerçeğin bile nelere yol açtığını gördüğü için bu sırrı şimdilik saklamayı tercih edecek. Patlamanın sonuçları ise bambaşka bir felaketi beraberinde getirecek. Adil'in konağı havaya uçurduğu sırada Esme'nin içeride olması diziyi yeni bir döneme taşıyacak. Patlamanın etkisiyle Esme hafızasını kaybederek son yaşadığı hiçbir şeyi hatırlamayacak. Bu durumu fırsata çevirmek isteyen Şerif ise Esme'ye yanlış bilgiler vererek Koçarelere karşı onu yeniden doldurmaya başlayacak. Böylece Esme ile Adil arasındaki zaten kırılgan olan bağ daha da zayıflayacak. Bu sırada Atina'ya giden Oruç'un dönüşünde Sevcan ile evlenecek olması da yeni bölümün net detaylarından biri. Ancak izleyicinin beklediği Oruç ve Eleni buluşması henüz uzak görünüyor. Aralarındaki mesafe yaşanan olaylarla birlikte daha da açılacak. Yeni bölümde patlamanın sonuçları, hafıza kaybı ve karakterler arasındaki kırılmalar dizinin yönünü köklü şekilde değiştirecek. Herkes kendi tarafını seçmek zorunda kalırken hikaye daha da gerilimli bir hale bürünecek.